bin dokuz yüz on iki yılında o dönem Atlas Comics olarak bilinen Marvel Comics'in çok ciddi finansal sorunları vardı. İnsanlar artık süper kahramanlara ilgi duymuyordu. Tam o anda rahmetli Stan Lee Örümcek Adam fikrini öne sürdü. İlk bakışta bu fikre çok sıcak bakılmamıştı. Çünkü Spider-Man o dönemin süper kahramanlarından oldukça farklıydı. Kusurluydu ve küçük problemlerle boğuşan biriydi. Olgunlaşmış bir kişiliği yoktu. Kendisi çok gençti. Aynı zamanda diğer karakterlere kıyasla pek de güçlü sayılmazdı. Bütün bunların yanında örümcek teması da gerçekten de bir soru işaretiydi. Fakat Spider-Man piyasaya çıktığında herkesin ilgisini toplamayı başarmıştı. Resmen şirketin kaderini değiştirdi. Ben dahil bugün milyonlarca insanın çocukluğuna güzel anılar bırakmayı başarmıştı. Peki bunu nasıl yaptı? Spider-Man neden bu kadar sevildi? Bu soruların cevaplarını alacağınız ve Spider-Man felsefesini inceleyeceğimiz videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce belirtmek istediğim bir durum var. Maalesef izleyicilerimizin çok büyük bir çoğunluğu bu kanala abone değil. Bunu toparlamak adına minik bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi konuya geçelim. Spider-Man'in çıktığı yıllarda bilinen süper kahramanlar oldukça güçlü, olgunlaşmış ve neredeyse kusursuz diyebileceğimiz tipolojilerdi. Fakat Spider-Man bir örümceğin ısırması ile bazı güçleri elde etmiş bir liseliydi. Ne Batman gibi inanılmaz zengindi ne de Superman gibi mermilere kafa atabiliyordu. Ayrıca evrene barış getirmek veya uzaylı ırklarıyla savaşmak gibi dertleri de yoktu. Bunun yerine tıpkı bizim yaşadığımız dertlerle boğuşuyordu. Peter Parker yani Spider-Man okulda zorbalanıyor, sevdiği kızı elde etmeye çalışırken aynı anda hem maddi hem de manevi zorluklarla mücadele ediyordu. Sosyal becerileri de pek de iyi olmayan utangaç karakterimiz yaşadığı sorunlarla çoğumuzu ergenlik yıllarımıza götürmeyi başarıyor. Karakterin bu yönü bizim Spider-Man'le empati kurmamızı sağlasa da kurduğumuz bu empatinin üzücü bir nedeni de bulunuyor. Peter, çoğumuzun hissettiği yalnızlık hissini dibine kadar yaşayan bir karakter. Öyle ki henüz çok küçükken annesini ve babasını kaybediyor. Fakat ne yazık ki bu durum gelecek yıllarda bile değişmiyor. En yakın arkadaşı Harry babasının ölümünden sonra onun düşmanı haline gelirken sevdiği ve çok saygı duyduğu iki bilim insanı yani Doktor Curt Connors ve Doktor Otto Octavius bazı kazalar sonucunda Peter'ı resmen öldürmeye çalışıyor. Şu kızın onu kaç defa aldattığını söylemiyorum bile. İletişim kurduğu diğer insanlar veya flört ettiği kadınlar genelde Peter Parker'la değil Spider-Man'le ilgileniyordu. Evet, belki de Peter Parker Spider-Man kimliğiyle yalnızlığını bir nebze olsun azaltsa bile o örümcek adamken bile oldukça yalnız. Batman'in Robin'i, Wolverine'in X-Men'i varken onun kimsesi yoktu ve aynı anda birçok düşmanla mücadele etmek zorundaydı. Spider-Man'in bu yalnızlığı ve insani yönleri bizim ona olan sempatimizi büyük bir ölçüde arttırmıştı. Ama tabi bu anlattıklarım Spider-Man felsefesiyle ilgili değil. Sanırım Spider-Man felsefesi deyince aklımıza gelen ilk şey Ben amcanın bu sözleri.
Remember, with great power comes great responsibility.
Bu söz ve içeriği genel olarak Spider-Man felsefesinin şekillendiği en önemli noktadır. Güçlerinin ona yüklediği sorumluluklar kendisi için değil, bu dünya ve bu insanlar için çabalamayı gerektirmiştir. Ve Peter bu durumu çok acı bir dersle öğrenir. Güçlerini kendisi için ilk kez kullandığında dolaylı yoldan Ben amcanın ölümüne neden olur. Para kazanmak için bir güreş müsabakasına giden Peter parasını alamaz ve bunun verdiği öfkeyle oradan kaçmaya çalışan bir hırsızın gitmesine izin verir. Fakat bu hırsız daha sonra Ben amcayı istemeden de olsa vurarak öldürür. Yaşadığı bu olay Peter'a güçlerini neden ve nasıl kullanacağına dair önemli bir ders vermiştir. Peter artık kendisi için değil, insanlar için ter döken biri haline gelir. Büyük güç, büyük sorumluluk getirir ilkesi Peter'ın her daim uyguladığı bir prensibe dönüşür ve kendi dertleri ve arzularını bir kenara atıp her daim diğer insanlara yardımcı olmaya çalışır. Bunun sonucunda Peter oldukça fedakar bir karakter haline gelir. Büyük güç, büyük sorumluluk getirir sözü Spider-Man ile bilinse de aslında bu sözü ilk söyleyen kişi on sekizinci yüzyılda yaşamış Fransız filozof Voltaire'dir. Mektuplarında büyük güç, büyük sorumluluklar ile gelir ibaresine rastlanmıştır. Voltaire bu sözle toplumsal sorumluluğu vurgulamaya çalışır. Ardından bu aforizmayı Theodore Roosevelt'in ve Winston Churchill'ın da kullandığı bilinmekte. Sonuç olarak Spider-Man insani özellikleri ve yalnızlığı sebebiyle birçok insanla bağ kurmayı başarmış bir karakter. Ve bu kurduğu bağın ötesinde bizlere hayatımızı yaşarken uygulayabileceğimiz harika bir prensiple sunuyor. Evet dostlar, söylemek istediğim birçok şey söyledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.